Merhaba arkadaşlar, ben Şevak, sizlerle yeni bir daha beraberiz. <clears throat> Peki, bugünün sorunu ne? Niye The Escapists kontrol yerine New Game tuşuna tıklıyorum? Çünkü <clears throat> eski e, save'i kaybettim ve şimdi her şeyi en baştan yeniden başlamak zorundayım. Ve bu arada bu sırada video gelmemesinin sebebi de sorunlar vardı. Evet, bu kadar sorunlar vardı. Hani şimdi oluşturmak istediğim karakter kim olsun, kim olsun? Yine bu olsun. İsmi olsun. İsmi ismi eee ismi ismi Tava olsun. Tava. Niye en baştan başlıyoruz? Çünkü yani en baştan başlıyoruz. Aslında en baştan başlamaktan sıkıldım. Artık bunu ikinci <clears throat> ikinci bölüm olarak koyacağım. En baştan başlıyor gibi olmamızın sebebi e, en büyük sorunu şu. E, en baştan başlıyor gibi olmamızın en büyük sorunu şu. Çünkü e, sorun çıktı. Yani ve e, <clears throat> oyunun save dosyası gitti. Yani direkt ölmüş sayıldım. Ya ölmüş sayılmadım da yani. Bütün şeyler bitti. Oyunu sıfırdan başlamak zorunda kaldım. Bunun sebebi de e, benim kardeşim var, bilgisayarıma girmiş. Oyunu açıp New Game tuşuna tıklayıp yeni bir oyun kurmuş. E ben de şifresini değiştirmiş. Bir nerede öğrenmiş en ufak fikrim yok. Kendi bilgisayarı var. Ama benimki ondan daha iyi olduğu için sanırım bunu kullanmak istedim. Normalde asla izin vermezdim. Ben okuldayken konuşmam ama. <clears throat> Ve bu arada biraz hastayım, o yüzden video çekmek istemedim. Sesim kötü geliyor. Bir de ben çok sıkı. Bunun için şimdi gidelim. Şu develeri alalım. Para ihtiyacımız var. Sen ne satıyorsun? Gereksiz, belki şu işime yarayabilir. Channel. Önemli değil. Şimdi birazcık çalışmak istiyorum. Bu sesten rahatsız olursanız söyleyin. Yani şu çıkan tuş sesinden. Ee, profesyonel ama malzemelere geçmeye karar verdim. Ve bunu yapacağım. Ve yakın zamanda bir oda vlog çekebilirim isterseniz. Yani odamı gösteririm. Aslında on iki kişiyiz ama üç yüz görüntülenmemiz var. iki ay içinde. Benim için iyi bir şey. Ne oldu lan? <clears throat> Çok konuşmuyorum. Bana kızmayın, hastayım. Anlayış gösterin. Ha, ne oluyor? Oyun kendinde misin? Oyun iyi misin?
Bir dakika. Arkada bir şey mi açıldı? Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkada bir şey açılmış. Neyse, şurada bir adam gördüm. Bakalım içinden ne çıkacak. Oo, glass shard, duct tape. Hadi onu şuraya bırakalım. Şurada bu şişe işime yarayabilir. Burası benim selim mi? Hemen şuraya koyalım. İşten atılabilirim evet. Ama umurumda mı? Hayır. Hemen gidelim. İşte bu oyun, bu oyun niye bu kadar kasıyor? Normalde asla bu kadar kasmaz. Belirli bir sorun oldu kesin. Arkada bir şey açıldı. Ve ben ne olduğunu göremiyorum muhtemelen. Bu da acı bir şey. Ben ilk bölüm... Aa, ne oluyor lan? Oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, polis yardım et. Polis. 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 Lütfen. Bak beni dövüyor. Ah polis, döv şunu. Ah. Döv şu herifi, ben işime gidiyorum. Polisler bana vurmayın. Tam tava görevine hazır. Hadi. Ah. Yanlış köşe tıkladım. Burada oyunum orijinal mi? Hayır değil. Ama yakında oyunu orijinal olarak satın alacağım. Yani itiraf edeyim açıkça oyun orijinal değil. Ben bunu belki fark etmişsinizdir. İtiraf ediyorum değil yani. İsteyenin linkini de veririm ama ben yakında oyunu Steam'den alacağım. O yüzden endişelenmenize gerek yok. Çünkü yeni sırasına ekleniyormuş. Yani eklenmiş bir tane daha hapishane. Onu da denemek istiyorum. Neyse görev bitti sanırım. Ama işten para kazanamadık. Bu da kötü. Hadi çıkalım. Uy, şuna bakalım. Evet, bu kötü. İşte bunu hiç düşünmedim. İşte buraya. Görev. Neymiş görevler? Beat up Officer Edgar. Officer Edgar from the sonra beat up Joseph. Joseph footages. And this from was a morning came. Eee, ha bak oyun şu an düzeldi. Ama arada sorun çıkartıyor. Neden F P S bu kadar düşük? Acaba video bin seksen p'de mi çekiyorum? bin seksen p'de mi çeksem bu kadar kasmaz. Mümkün değil. Biraz zaman. O yüzden biraz gücümüzü çoğaltalım. Bu arada insanlar bana tava, yani tavayı niye bu kadar kızgın? Tavanın ne suçu var ki? Yani tava abi. Tava bir insanın ahırı. Tava yani. on beş Um, işlerimize devam edelim. Bu bölüm bir gün olur muhtemelen. Ama diğer bölümler bazen iki gün, bazen bir gün yapabilirim. Şimdi insanların eşyalarına bakalım. Bakalım güzel bir şey var mı? Hiçbir işime yaramayacağız. Bak şu anda hiç kasmıyor. Varda pistolün çıkmayacağını anlamadım. Burada niye iki tane ondan var? Vayat. Vay. Aa, burada crafting mod var. Ama tabii ki onu buradan alamam. <clears throat> Vay, hiçbir şey yok. Kimse de hiçbir şey yok. Çünkü hapishane değil ki. yirmi bir. Warden Dean Show. Ne kadar alakasız isimler var. Şu anda on dolarım ve hiçbir işe sahip değilim. Aa, ışınlara ışınlara. Tabii şu anda olmasa bile belki sonra da işlerime yarayabilir. Bu biliyorum. Bu hiçbir işime yaramaz. Lee'nin odasına bakalım. Senin oyunun müziği yüzünden kasıyor. Müzik bilgisayarı nasıl kastırabilir ki? Bak bu müzikte hiçbir sorun yok ama müziği de söyleyemiyorum ama neyse. Oyun ayarlarında giremiyorsun. F C dedim mi? Aa, girebiliyormuş. Movie tava. Tamam tamam. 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 Aa, yemek almadım ki. Kalk oradan, orası benim yerim. Samuel. Sen ne satıyorsun? Muhtemelen alamayacağım. Bundan bulurum, bundan da zaten bende var. Egzersiz yapalım. Biraz da kızımız olsun. Oha. Şu anda acayip bir şekilde kasıyor. Hmm, bu kasmanın sebebini çözmem gerek. Ya niye bu oluyor anlamadım. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Option. Mesela ben müziği sıfırlasam. Müzik sıfır desem. Sonra da kıssam ve down desem. Yine aynı sorun var mı? Var. Evet var. Sıkıntısı oynayabildiğim bu oyunda bir süre sonra belirli bir şekilde kasma sebep oluyor. Bunun nedenini hala anlamış değilim. Neyse, ben buradan uzaklaşıyorum.
Şimdi videomuz. Arkadaşlar geri döndüm. Umarım sorunu çözebilmişimdir. En ufak bir fikrim yok. Hayır, hala çözebilmiş değilim. Evet, kasma sorunu çözeceğim. Bir sorunu düzeltmenin bir yolunu alacağım. Eski videomu izlerseniz hiçbir şekilde kasma olmadığını fark edersiniz. Bu belki şu an ama çok sonra katacağım sıralarda. Şimdilik eşya bakalım ama burada hiçbir şey yoktu. Hadi bunu kaçıralım. Ama bundan böyle ben dışarı çıkamıyor muyum? Kötü kötü. Terry seni döveceğim. Hayır, polisler yardım edin. Aa, Terry beni dövüyor. Terry, polis yardım et. Herif beni dövüyor. Polis, sen nasıl polisin? Terry beni dövüyor. Güzel. Uf, Terry sağlam vuruyor derdim de. Herif öldü. Yok yok. En gereksiz insansın sen de. Kim döver? Bence o döver. Hadi kaç. Aa, polis. Öldüm. Polis tarafından öldürüldüm. Ha ha ha, ama o herif de öldü muhtemelen. Öldü mü? Öldüyse onun ölüsüne bakacağım. Hiçbir şey yok. Ha, yardım et. Hayır polis. Herif beni dövüyor. Uf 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 uf. Kaç kişi birden daldı. Yuh. Bu muydu gerçekten? Çıkabilecek en muhtemel şey bu muydu? Neyse Rory gel. Hayır, uyanmaman gerekiyordu. Lee ne satıyorsun diye seni sevdim. Sarı sevmedim. Çok salak birisin. Hayatımın en gereksiz insansın. Peki şimdi çalışabilir miyim lütfen? Evet, oyun acayip bir şekilde kasıyor. Hayır, kasmıyor, sanki bütün frame'ler bir anda birbirine karışıyor. Size şu anda kasması halledeyim. Çünkü daha ağır oyunlarla çektim ve hiçbirinde kasmadı. Bu arada Watch Dogs çekmeyi düşünüyorum. <sighs> Ne oldu? Hiçbir şekilde kasma sorunu çözeceğim. Çözeceğim bilirsem çözerim her şekilde. Beni bilirsiniz. Line and White'ın odası aranıyor. White. Ah, Hammer. Aa, buna ihtiyacım var. White. Aklımdasın.
Şimdi birini dövmemiz gerek. Ama dövebilecek kadar enerjimiz yok. O yüzden birazcık şuna çalışalım. İşler kapandığına göre azıcık hem çalışalım ki, ama çok çalışınca da basit oluyordu sahi. O yüzden çok çalışmayalım, az çalışalım. Hemen şundan da azıcık. Abi çok zor ya. Neyse hadi. Odamıza gidelim de polisler bizi öldürmesin. Evet, e, bu bölümlük de bu kadar. Başka bir The Escapists e, videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.